Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın en sıkıcı olan şeyi yapacağız.
Ders çalışmak.
Ders.
Bir sürü.
Ve kaç sayfaydı?
on altı falan.
Hayır, yirmi sayfaydı.
Bayağı var.
yirmi sayfa ders çalışacağız. Ve
Bayağı fazla şu arada. Bir de aralarda var, şu aralarda. Bayağı fazla var. Biz arada bir videoyu durduracağız.
evet.
Siz sıkılmayın diye. Hadi o zaman biz başlayalım.
Yıkılıyorum ders çalışmak yapacağım. Hadi. Ege kamerayı yan tutalım.
Biz şöyle yapacağız. Daha iyi olsun diye.
Ay.
Daha rahat görürsünüz bizi.
Ay. Bu arada arkadaşlar biz şu an Türkçe dersindeyiz değil mi?
Hı.
Türkçe dersindeyiz.
Türkçedeyiz.
Sonra en nefret ettiğim ders matematiğe geçeceğiz.
Matematik.
Ama matematik yok burada Ege.
Evet, çünkü, çünkü buraya matematik koymadık.
Yeah.
Matematik sonra alacağız.
Tamam. Bunlar kaç sayfa? Neyse. Arkadaşlar devam ke. Devam ediyoruz. Devam ke. Devam ke. Ya Allah aşkına arkadaşlar Ege'nin yaptığı soruya bakar mısınız? Ve benim yaptığım soruya bakın. Ege'nin yaptığı soruya bakar mısınız?
Ya basit geldi işte, ne var bu?
Bir de benden önce gidiyor. Bunda şans diye bir şey var arkadaşlar. Bende sıfır şans.
İşte adada sıfır şans.
Yemin ediyorum şimdi kafama göre işaretleyeceğim soruları.
Ege videoyu durdurmuyor.
Evet. Bayağı bu gittikçe gidecek.
Aynen, Ege'yi boğuşmamızı görseydiniz. <laughs> Ege beni.
Çok uzun sürecek diye.
<laughs> Neyse. Bitmiyordu bu sorular ha.
Çok uzun sürecek. Biz videoyu arada durduruyoruz.
Şimdi
Onlar bile uzun geliyor.
Ege'nin anlıyorlar zaten. Bu arada arkadaşlar videomuzu abone olmayı unutmayın ve ve diğer videolarımızda abone olmayı unutmayın.
Ka ka
Ve Ege'nin sözünü veriyoruz.
ve ve bir kez de size bakın söylediğim için çok üzgünüm ama kaç like gelirse o kadar soru çözeceğiz.
Aynen.
Yani ne kadar like atarsanız o kadar soru geliyor.
Kaç like? Aynen. Ve bunun, bu
Bin like gelirse bin soru.
ve size söz veriyoruz, her gün ders çalışacağız.
Yani her gün olmasa da müsait olduğumuz günler çalışacağız.
Aynen. Bu arada arkadaşlar bunların ödülü ne biliyor musunuz? Aqua Park'a gideceğiz. Azler aslında pek iyi bir yer değilmiş. Annem falan söyledi. Hmm, ama orası çok güzel görünüyor. Siz de araştırsanız iyi olur. Şu an biz Dikili'deyiz. Haberiniz olsun. Babaannemin yazdığı. Her neyse devam edelim. Bu arada arkadaşlar bu kısa bir özet. Ha bu arada arkadaşlar beğenmezseniz beğenin, yalvarırım beğenin. Çok güzel olur. Çok güzel olur.
Çünkü bir beğeni bir like demek.
Sen konuşma sen.
Bir like da eşittir bir soru.
Aynen. Ne kadar çok beğen verirseniz o kadar çok video ve soru çözeriz. Ona göre. Çu çu.
Her bin like'ta bir video gel get getirmeye çalışırız.
Aynen. O yüzden beğenilerinizi bekliyorum. Ha. Bu arada arkadaşlar sizden bir şey isteyeceğim. Hani böyle arkadaşlarınız var ya, işte no şey um, şeyi arkadaşlarınıza bizi haberdar edin. Çünkü bizi şu an neredeyse dört kişi falan tanıyor. Benler olarak göstereyim.
Çok iyi tanıyanlar dört kişi. Tanıyanlar yüz kişi.
Öyle bir şeydir.
<clears throat> Sadece izlemek için izleyenler iki yüz kişi.
Bu arada arkadaşlar bir de o eğer arkadaşlarına haberdar edin. Bir de şey yapın. Neydi? Şey yapmayı da unutmayın. Neydi onun adı ya? Arkadaşlarınıza söyleyin. Ben beğensinler videoyu çünkü
Daha fazla ders gelecek.
evet. Hmm. Hadi Ege devam edelim. Bu arada Ege iki soru. Ha tamam. Şuraya gideyim de ben ya. Arkadaşlar şu an biz
Bir yarım saattir yapıyoruz yani.
aynen ve benim
Videonun yedi dakika olmasına bakmayın, biz yarım saattir yapıyoruz. Bayağı uzun.
pişiyorum. Pişiyorum. Arkadaşlar Ege dört, ben iki sayfa yaptım. Ya Ege'de şans.
Ben biraz daha hızlı.
Ya arkadaşım Allah aşkına ya, sorular, yaptığı sorulara bakın.
<laughs> Ya hayır.
Bir. Bir sayfa var. Bunu geçin, bu zaten zordu biraz. Allah aşkına şuna bakar mısınız?
<laughs>
Bu da, bu da kolay aslında. Yani soruları çok basit. Ya kardeşim ya.
Ya ver sayfalarımı.
Al verdim. Zengin zengin. Bana bak, sadece üç tane çıktı. Ege'nin kim bilir daha neler neler var.
Babaannem orada hala sohbet ediyor.
Sus Ege.
<laughs>
Tıraşlayalım. Oh, mis gibi oldu oluşum. <laughs> Vermeyeceğim. E ne oldu şimdi?
Kalemi çektim.
Allah.
Yeter artık.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İkinci, üçüncü bölümümüze sonra yapacağız diğer günlerde. Gördüğünüz gibi Ege'yi bir güzel dövdüm, yaptım. Yani hala da devam etmek istiyorum ama sizin yanınızda yapmak istemiyorum. Hatta yanıma anne terliği bile almıştım.
Ben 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 o kısımları keseceğim. O yüzden siz göremeyeceksiniz.
İşte bile Ege kesemeyeceksin.
Ben bayağı keseceğim.
Yoksa anne terliği gibi sen bur böyle yaparım.
Şimdi yeter.
Tamam.
Allah.
<laughs> Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size kamera arkasını göstereceğim. Bakın bakın uyuyor. Videoda uyuyor. Ben onu şimdi yapacağımı biliyorum. Değil mi?
Aa! No! No! Dur bir ayılayım. Ne oluyor?
Günaydın.
Ya. Ah, oh.
Ege çok sert.
Oh. Kulağım.
Bir şey yapamıyor ki.
Oh. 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 Ah. Ah.
İyi geldi mi? Oh, uh, ah, uh.
Ah.
İh, ah, uh, kah.
Oh. Ah.
Demek
Sen video mu çekiyorsun? Ah.
çekerim tabii, çekerim.
Ah. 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 Bak. Düşüyordum. Ah. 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 Oh. Ah.
Arkadaşlar size görüşürüz dileğiyle. Sen şimdi duş gel, duş.
Ah. Oh. Hayır. Ah. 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 Yataktan düştüm.
Gel sen. Gel buraya.
Geliyorum. Tamam.
Gel buraya.
Geldim. Ah.
Ana videoyu kapatmayı unuttum. Neyse.
Ah.
Arkadaşlar size görüşürüz. Ben şu Ege'yi dövdükten sonra neyse görüşürüz. Ha, cevap versene, bize cevap vermiyor.
Görüşürüz. Beni öldürmeden önce o videoyu kapatacak ha.